Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Çiçeklere ben bakım yapıyorum. Ama sıcaktan, yangından dolayı birçoğu etkilendi. Bir kısmını içeriye aldım. Mutfağa sığdırabildiğimi sığdırdım. Diğerleri balkonda. Balkondakiler de özellikle hassas olan çiçekler tabii ki dayanmıyor. Her yer kül. Her an böyle bir köşesi yanıp tutuşuyor Manavgat'ın. Akşam suluyorum, sabah bu şekilde kuruyup dökülüyorlar. Şu üst rafı kaldırdım, tamamen içeriye taşıdım. Bakın. Yani bu susuzluktan değil, ani bir kuruma oluyor. Şöyle. Yine bir sulayacaktım. Hem sizlere durumlarını paylaşmak istedim, hem sizlere bir selam vermek istedim. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizler şu an böyle şükürler olsun iyiyiz. Ama birçoğu iyi değil tabii ki. Özellikle küçük fideler, küller. Çok sıcak, aşırı sıcak var. Yani diyeyim size 42-43 derece var sıcaklık. İlk size şuradan yangını görünce ben çok telaşla yayın yapmıştım. Şu an evet, dumanlar tam karşıdan başlamıştı. Bense telaşla bir an yayılıp buradaki ormana kadar yetişebileceğini düşüncesiyle, paniğiyle, korkusuyla elimdeki telefonu zor tutuyordum diyebilirim sizlere çekim yaparken. Bitmiş mi yangın? Hayır, bitmedi. Yangın halen devam ediyor. Köylerde devam ediyor. Sabotaj ihtimali var mı diyenlere sadece tabii ki var. Söndürülen yerler tekrar yanmaya çalışılıyor. Ben bunları nereden duyuyorum? Komşularımız buranın köylüsü. Baraj kısımlarda tekrardan işte yanmaya çalışılmış. İşte akrabaları yakmaya çalışan kişileri kovalıyorlar. Bizler saat 5'e kadar, sabahlara kadar şurada bekliyor bütün gençler. Bizler de ne yapabiliriz? Su verebiliyoruz, dağıtıyoruz onlara, götürüyoruz. İşte kek yapıp veriyoruz. Mahalleyi bekliyorlar diyebilirim. Bakın dün geceden kalanlar. Birazdan oğlana indirip o şişeleri falan toplatacağım. Tabağımız falan aşağılarda kalmış. Bizde durum böyle. Kendi ormanlarımızı kendimiz korumaya devam ediyoruz. En azından evimizin dibini yakılmasın. Kalan böyle küçük küçük parçacıklar kaldı şehir yerlerinde. Bizde böyle. Yani bir köşesi yandığı zaman komple her yeri duman sarıyor. Sıcaklık çok aşırı. Her yer kül. Halen devam ediyor. Yani silseniz de süpürseniz de her yer böyle küllerle dolu.
Tabii ki çiçekler de dayanmıyor bu sıcağa, esintiye. Küller arasında kalıp kuruyorlar onlar da. Canımız sağ olsun. Hepsi yeniden olur. Önemli olan can sağlığı. Onlara su vereceğim şimdi yine. Yine havalar serinlediğinde sağlıklı olup kalanlar olursa yine kalacaklar. Kalmayanları da yine de alırız. Hiç sıkıntı değil. Bunu minicikken A101 marketten şöyle küçücük almıştım. Gayet güzel gelişmişler. Tabii bir çeliğini de götürüp bahçeye dikmiştim bunun. Rüzgarda burada perde vardı. Perdeler tutuşur diye anons etmişlerdi. Söksünler herkes balkondaki perdelerini diye. Biz de söktük. Ama işte bakın rüzgarda hiçbirisi kalmıyor. O kadar sıcak. Zaten kaldırdım buradakilerin de büyük olanlarını içeriye. Bu çiçeğimiz bu da iyi değil. Bu gidecek, yaprakları bakın incelmiş sıcakta rüzgarda. İyi değil. Tam da çiçek açacaktı. Her yeri tomurcuktu bunun. Şöyle bakın tomurcuk çiçekleri var. Üzerinde geliyor. Ama bence bunu kaybedeceğim. Yani ilk ve son çiçeği olacak. Ölecek diye düşünüyorum onu. Şöyle bu da kurudu. Artık ölmüş diyebiliriz. Sürekli suladığım halde böyle. Yani yaşamayacaklar. Bakın. Her yer kül. Yani her gece bir köşemiz yandı. Karşı taraf ormanlar yandı. Dün değil, önceki gece bu karşı taraf yine Hatıplar Mezarlığı deniliyor. Orası yandı. Böyle. Burada birini gördük denildi. O önceki gece bütün mahalleli onun peşine gitti. İşte bulmaya çalıştım. Ormandaki kişiyi nasıl bulabilirsin? Durum bu. Daha da sabotaj ihtimali var mı diyorlarsa, yani var mı yok mu kendileri bir düşünsünler. Evet, Allah fırsat vermesin kimseye böyle. Hoş geldiniz diyeyim. Bir isimlerinizi okumak istiyorum şöyle kısacık. Aynur Kara gelmiş, hoş gelmiş. Yaşar Sakine, hoş gelmiş. Şahin Hüseyinov, Azerbaycan'dan geliyor, hoş geldin. Evet, destek veren birçok ülke var. Uçaklarıyla bizlere, onlara da teşekkür ediyoruz. Dursun Esen geçmiş olsun, teşekkür ederiz. Yaşar Sakine hoş geldiniz. Nursena Çelikoğlu hoş geldin. Adile Tunalı, Natip Mehmedov iyi günler diyor. Teşekkür ederiz. Menekşe Kubilay hoş geldiniz. Selime Çelik geçmiş olsun diyorlar. Teşekkür ederim. Artık böyle toprağını falan temizlemiyorum. Her an rüzgar fırtına. En azından sağ, susuzluktan Ölmesinler deyip sadece sulamalarını yapıyorum. Ortalık düzelene kadar. İçeriye aldım birçok kohleraları ama yine de burada olanlar var. Yüksekten devrildiler birkaçı ilk rüzgarda. Onları falan tekrardan diktim, içeriye aldım. Yılbaşılarımı kaybedeceğim galiba. Onlar yine iyi değiller. Şöyle. Bakın suları çekilmiş, aşırı sıcak. Onlar gidici gibi. Yeniden alırız kışın, marketlerde satılıyor. Her rengi bulunuyor. Canımız sağ olsun. Onlardan da alacağız. Sadece bu sağlıklı. Bu iyi değil. Bu gitmiş. Bakın kök kısmını. Çok sıcak. Toprak aşırı sıcak. Kuru. Dayanmıyor. Bunlar böyle. Yukarıdan devrilen topraklar üzerlerinde. Şöyle. Hepsi sulanacak şimdi. Bu hoyam iyi. Sağlıklı şu an. Bakın şu külleri göstereyim sizlere. Her yer kül. Şu an iyi durumdayız diyebilirim. Yani biz oturduğum bulunduğum yerden bahsediyorum. Tabii ki köyler şu an iyi değil. En azından biz de şu an yoğun bir duman altı değiliz. Tabii ki ara ara yakmaya çalışılan yerler oluyor, duyuyoruz. Oraya insanlar gidiyor. Bugün bu saatte suluyorum. Çünkü ne gecemiz serin ne de gündüzümüz. Sabah akşam su da döküyorum halen bunlara. Yine kurumasınlar diye ama kalanlar kalır inşallah. Bunlar minik açemenes fideleri. Kimisi açıyordu, kimisi gelişme dönemindeydi. Evet, yılbaşılar. Hepsini sulayacağız. En son sağlıklı kalanları temizlik yaparken koyarız. Yaşayamayacak olanları da atacağız. Toprağını kullanırız. Yine farklı çiçekler dikeriz. Kaktüsler bile sıcağı sever. Onlar bile artık böyle çok mutlu değiller.
İyice buruşmuş. Sularımız da kesikti. Ne yaptım ilk gün? Enerjinin suyundan doldurdum. O da sıcak su. Kovalara koydum. Böyle bidonlara, klimalı odaya koydum suyu. Soğuttum. Bir bidonu da buzluğa koydum. Buzlukta soğuttum. Onunla suladım çiçekleri. İlk gün, yangının başladığı gün. Yani dolapta su soğuttum enerjiden. O şekilde suladım. Sularımız da kesikti. Durum bu bizde. Hortumumuz ne olur ne olmaz diyor da dolap altında çeşmemiz var ama yangın yakınlarda başladığı an şey oluyor. Sular da kesiliyor. En azından sularımızın akması gerekli bizim. Evet, teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyenler isimlerinizi okuyorum. Çok yorumlarınıza bakıyorum ama tek tek okumuyorum. Meral Yavuz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Yaşar Sakine hoş geldiniz. İrfan ablamız gelmiş. Hoş gelmiş. Salime Çelik hoş geldin. Abbasov gelmiş. Hoş geldin. Geçmiş olsun diyor. Teşekkür ederiz. Evet, biz de böyle arkadaşlar. Ben yine çiçeklerime bakmaya, sulamaya devam ediyorum. Yangın yerinden sizlere ilk telaşlı hallerimle paylaşmıştım ama çiçeklerim de şu an bu durumdalar. Onları da birlikte videolarını çekip sizlere durumlarını düzeltip toparlayacağız. Biraz yine son buranın güzel halini görüyor olacağız inşallah. Böyle yere indirdik. Çok rüzgar vardı, fırtınayla birlikte raftan aşağı düşüyorlardı. Onları o nedenle kaldırdık. Birazdan içeriye götürdük. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Marmaris Muğla'da olduğunu yazan bir Berna Ateş. Merhaba, sizin için çok üzgünüm, ormanlarınız diyor. Yandı. Ben de Aydınlıyım. Marmaris Muğla'da, Bodrum'da, yani her yerde var. Maalesef Allah herkesin yardımcısı olsun. Tez zamanda son eder diyor. Sona erer inşallah demiş. Teşekkür ederim. Evet, her yerde var. İnşallah bunu da atlatacağız. Geçecek. Tabii ki Birçok kişi, bazı canlar, hayvanlar, insanlar kaybediyoruz ama sağlık olsun. İnşallah tez zamanda daha fazla yanmadan durar, en azından toparlanmaya başlarız. Bakın helikopter sesleri halen geliyor. Karşı dağlar dumanlı. Yani yakın çevremiz halen yanmaya devam ediyor. Durmuş değil yangın. Bunu söyleyeyim. Bakın. Bir de çileği olmuş burada. Akşam suladım halbuki ben bunları ama şu an kupkuru. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Artık inşallah güzel videolarla sizlere karşınızda olmaya devam edeceğim. Nursena Çelikoğlu isminizi okumadıysam onu da okumuş olayım. Hoş geldiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.